Merhaba. Sevgilinizin izlemenizden korktuğu kanalıma hoş geldiniz.
Okay. How to be an alpha man. Nasıl bir alfa erkek olunur?
Çok tatlı bir andı. Wow, efsane. Bu şekilde olmaya devam edin çünkü çok çekici.
Sosyal medyanın tamamı uzman. Şunu yaparsan alfa olursun, bunu yaparsan beta olursun.
Videomuzun konusu kadın gözüyle mükemmel erkek.
Alfa!
Neden böyle bir video yapıyoruz? Öncelikle İnstagram D M'lerinden, YouTube yorumlarından birçok kez gördüm bunu. Nasıl alfa erkek olunur?
Ulaşılmaz olması.
Kadınların vazgeçilmez erkek dediği, kadınların dayanamadığı erkek, karizmaya sahip olan erkektir.
bir. Kadınların dediklerini yapma. Bir ilişkiyi bitirecek en hızlı yol kadınların dediğini yapmaktır.
Bir kriterimiz araştırmacı olması.
Kadınların duygularıyla oynayın. Bazen arayın, bazen aramayın. Bazen duygusal mesajlar atın, bazen kısa ve sıkıcı mesajlar atın. Bazen yanında olmak isteyin, bazen ise görüşmek istemediğinizi söyleyin.
Bu karizma, maskülen enerjinin dışarı çıkması ve sizin maskülen görünmenizle elde edebileceğiniz bir e, özelliktir, karakterdir.
Onun dışında
Erkeksi!
Sonrasında
böyle.
Üçüncü kriterimiz para kazanmasını biliyor olması.
Bir erkek gerçekten ama gerçekten ama gerçekten
Kadınlara saygı duyma. Kadınlar sadece kendilerine saygı duymayan erkeklere saygı duyarlar.
İnce düşünebiliyor olması. Yani bunların sıralamasını değiştirebiliriz tabii ki de de e, önemine göre. Ama
iki. İyi bir erkek olmaya çalışma.
Bir adım, yani bir adım değil, yüz adım daha çekici. Kesinlikle.
Konuşurken ses tonunuz iyi olsun. Sakın teklemeyin. Bak ne diyor kıza. Buyurun. Kesinlikle alfa bir hareket. Deminki videoya çok bağlantılı. Alfa!
otuz yaşını geçmiş bir kadını hayatında tutma. Kadınlar yirmili yaşlarının sonlarına doğru güzelliklerini kaybetmeye başlarlar. Duvara toslayacağını fark eden kadın ihtiyaçlarını karşılayacak bir erkek ile evlenmeyi düşünecektir. Bu tuzağa düşmeyin. Kadınlar ile takılın, eğlenin ve her türlü kendinizi tatmin edin. Ama yaşlandıklarında onları arkanızda bırakmayı da bilin.
Çok erkeksi duruyor. Çizmelerin renkleri var, kahverengi var, bej rengi var, siyah da olabilir. Fark etmez, güzel bir çizme bulun ve çizme alın kendinize. Siz düşündüğünüz fikri değiştirmeyin. Siz düşündüğünüz fikri korumaya devam edin. Yani söylediğiniz sözün arkasında durmaya devam edin arkadaşlar.
Ben bir davarım.
Merhaba dostlarım, ben Neo.
Ah, ben bir davarım. Çünkü internetten gördüğüm alfa videolarıyla gaza gelip alfa gibi davranmaya çalışıyorum. Sesimin kusuruna bakmayın baby. seksen yaşında guatr hastası dedem gibi konuşuyorum. Çünkü alfalar böyle konuşur. <laughs>
Merhaba dostlarım, ben Neo. Türk işi maskülizmin birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz son zamanlarda sıkça rastladığımız alfa erkek videoları. Alfa erkekler. Nasıl alfa olunur? Alfa olmak için şu özelliklere sahip olman gerekiyor. Alfa gibi davran. Bu alfa erkek olayını bir araştırayım dedim. Olay tamamen bir mimden çıkmış bu arada. Bir tane deli kuyuya taş atmış. Sırf komiklik olsun, meme olsun diye ondan sonra kırk tane akıllı çıkaramamış. Her dönem bir şeyler popüler oluyor işte. Şu anda da insanlar alfa erkeklere demek ki çok ilgi duyuyorlar. Alfa videoları çekiyorlar çünkü bu konuda herkes uzman ve aynı şekilde yatırım tavsiyesi veriyorlar. O yatırım tavsiyesi videolarını biliyorsunuzdur. Bir sene önce hiçbir şeyim yoktu, şu anda da hiçbir şeyim yok. Sizi bilmiyorum ama ben insanları bu şekilde kategorilere sokmayı çok doğru bulmuyorum dostlar. Sonuç olarak ormanda yaşamıyoruz. Eğer ille de kategorilere ayıracaksak şunu da bir düşünmek gerekiyor. Dünyada şu anda on milyar insan var ve bu on milyar insanın hepsi farklı karakterlerde erkekler ve kadınlar arıyor. Herkesin alfalık anlayışı farklı olabilir. Bana kalırsa en büyük alfa benim babam, sizin babalarınız. Adam gece gündüz çalışıyor size bakmak için. Ondan daha büyük alfa mı var anasını satayım? Ha, normal bir örnek vereceksem eğer, gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum. Zaten yedi sekiz senedir video çekiyoruz. Aşağı yukarı karakterimi biliyorsunuzdur. En alfa erkek sevdiğine değer veren, ona iyi davranan, çapkınlık adı altında gözü dışarıda olmayan, eğitimli, iyi bir insan olan, çevresindekilere iyi davranan, öz saygısı olan insanların olduğunu düşünüyorum. Ha günümüzde böyle olmanın çok değer görmemesi bazı çevrelerce bunların olmaması gerektiğini de göstermez. Çoğunluğa bakacaksak eğer hep söylediğim bir söz vardır. İnsanların geneli maldır. Çoğunluğa oynuyorsanız zaten baştan kaybetmişsinizdir. Kime örnek alacağınızı çok iyi seçin dostlar. Aslında bu videoyu yapmamdaki bir diğer sebep de yaşı küçük kardeşlerimizin bu tarz alfa videoları izleyip gerçekten insanların bundan hoşlandığını düşünmesi. Tekrar söylüyorum, öz saygısı olan hiç kimse böyle şeylerden hoşlanmaz. Siz bu şekilde eğer mesela bir kadını etkilemeye çalışıyorsanız zaten etkilediğiniz kadının standardı bellidir. O çok işe yarayan bir insan değildir. Eğer ilgi odağı olmak istiyorsanız kimler tarafından ilgi odağı olduğunuz çok çok önemli. Ben sosyal medya işi yapıyorum. Hiç sevmediğim bir YouTube kanalı bana mesaj atıp senin videolarını çok seviyorum dediğinde ben gerçekten üzülüyorum bu arada. Birkaç kere yaşadım bunu. Hani sen keşke beni sevmesen daha iyi olurdu falan diye mesajlarını cevaplamadığım çok fazla insan oldu. Zoruma gidiyor yani, düşünün. Onu beni sevmesi zoruma gidiyor. Ve normal olanın da bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü kime hitap ediyorsunuz, kime etkilemeye çalışıyorsunuz? Bunlar çok çok önemli şeyler. Kendi ayakları üzerinde duran bir kadını veya erkeği etkileyebilmek için size şunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Bu videolardaki gibi olmamanız gerekiyor ki Türkiye'nin birçok yerinde zaten bu tarz videolardaki gibi bir insan olursanız eğer birkaç şehir dışında gerçekten çok ciddi <laughs> dayak yiyebilirsiniz arkadaşlar. Çok üzücü değil mi ya, günümüz ilişkileri ne hale gelmiş? Artık birini etkilemek için onu manipüle etmeniz gerekiyor. Veya bu zorunlulukmuş gibi geliyor insanlara. Hoşlandığını belli etmeyeceksin, saygı duymayacaksın, dediğini yapmayacaksın, ilgi vermeyeceksin. Oğlum bu ne? Gidin Japon balığı falan sahiplenin o zaman ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaş? Bunları yapan insanları seven insanlara da herhangi bir saygım yok. İnsanız lan biz, zaten bütün gün anasını satayım bir dünya stresle sinirle başa çıkıyoruz. Bir de kalkıp da ilişkimizde birbirimizi manipüle mi edelim? Ne yapalım yani? Kendi öz saygısı olan bir insanın eğer karşıdaki sevgilisi olur veya sevgili olmak istediği insan olur, onu manipüle ettiğinde kesinlikle ondan soğuması gerekiyor. Ben şey muhabbetini de sevmiyorum. Bunu kadınlar da yapıyor mesela, birkaç tane saçma sapan video izleyip ona kendinizi kral gibi hissettirin gibi böyle. Bunu bir yaparsın, iki yaparsın, üçüncüde o insan senden tiksinir. Normal olan sağlıklı bir ilişkide böyle şeylerin olmaması gerektiğine inanıyorum. Demin videosunu bile gösterdim ya size. Adam diyor ki otuz yaşından büyük hiçbir kadınla işiniz olmasın. otuz yaşına kadar takılın, ondan sonra terk edin diyor ya. Seni tokatlamak istiyorum o videoyu yapan insanı ya. Oğlum annem baban hiç mi seni sevmedi? Hiç mi sevgi görmedin çevrenden? Nasıl bu karaktere bürünebiliyorsun ya? Lan gerçek hayat böyle bir şey değil. Benim size bu konularda vereceğim tek tavsiye dostlar, sevdiğinizi gerçekten içten bir şekilde sevin ve onu manipüle etmeyin. Soğuk davranıp daha çekici görünmeye falan çalışmayın. Nasıl davranmak istiyorsanız öyle davranın. Ha karşıdaki insan sizi terk eder, karşıdaki insan sizden soğur, karşıdaki insanın da psikolojik sorunları vardır ki ben bunun bir psikolojik bir sorun olduğunu düşünüyorum. Kaçan kovalanır muhabbetinin. Hiç önemli değil. Siz iyi bir insan olun ya. Çok ciddiyim, aldatılsanız bile umrunuzda olmasın dostlar. Bakın çok ciddiyim. Boş verin ya. Oğlum yanlışı yapan kendine yapar, kendine. Sizden bir şey götürmez o. Yoksa ben de farkındayım. Hem erkek hem kadın tarafında bazen böyle kaçanın daha fazla sevildiğinin ben de farkındayım. Çevremde bile bir sürü örnek gördüm. Yani adam kıza yapmadığını bırakmamış. Kızın aklı hala onda. Bu kız geri zekalı yani, bunu çok umursamanıza gerek yok ki. Veya bunun tam tersi, o erkek geri zekalı. Bu örneğe mi bakacaksın yani, insanların geneline mi bakacaksın? Oğlum zaten bok gibi dünyada yaşıyoruz. Şu an sadakat dediğimiz duygu bile yok artık çoğu insanda. Bir insan sadakatliyse, sevgilisi varken başkasına yazmıyorsa, flört etmiyorsa, ki şu flört kavramıyla alakalı da bir video yapacağım. O insanı el üstünde falan tutuyorlar. Helal olsun falan diye. Ya oğlum olması gereken şey bu zaten lan. Sevgilin varken başka insanlara mesafeli yaklaşırsın. Kimseyle flörtleşmezsin. Bu bu kadar basit bir şey yani. Bunu <laughs> anlamayacak herhangi bir şey yok. Ama ben alfayım, bir sürü insanla birlikte olmam gerekiyor. Ne var yani sevgilimden ayrılırsam yenisini bulurum. Oh, oh, oh. Nasıl bir kafa, nasıl bir kafa. Anladık kanka, en alfa sensin. Kadını hırpalayacaksın, onu karizmanla etkileyeceksin, saygı duymayacaksın, bok gibi davranacaksın. Emin ol seni daha çok sevecek kanka.
<laughs> Ama kim seni daha çok sevecek? Bak tekrar söylüyorum, burası çok önemli. Hangi profildeki kadın seni daha çok sevecek böyle davrandığında? İnanılmaz önemli bir detay olduğunu düşünüyorum. Alfa olmak istiyorsanız dostlarım kendinizi geliştirin, iyi bir insan olun, öz saygınız yüksek olsun, kendinize tabii ki de bakın. Bunlar da önemli detaylar. Onun dışında zaten inanın istediğiniz her şey gelecektir. Çok güzel insanlarla da birlikte olabilirsiniz. Çok güzel bir çevreniz de olur, maddi durumunuz da iyi olur. Mutlu bir insan olursunuz eğer zaten birkaç şey var hayatta başarmanız gereken. Bunları hayatınıza koyduğunuzda zaten gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Garip garip hareketler yapmanıza gerek yok. Garip buruk böyle saçma sapan, ya bunu eleştirmek için söylemiyorum ama giyinmenize gerek yok. Öyle anca antipatik bir insan olursunuz. Yani bu düşünün yani Lucifer gibi bir insanın bile fanları var. Hani o onun bile fanları varsa siz zaten her şeyi başarabilirsiniz bu hayatta. Bu aklınızda kalsın. Hayattan nefret ettiğiniz zaman Lucifer'a bakın. Bu videonun da sonuna gelelim. Yani söylenecek çok bir şey yok. Günümüz ilişkileri hakkında belki apayrı bir video yaparım. Böyle şeylere özenmeyin dostlarım. Özenmeyin. Yaşınız kaç olursa olsun özenmeyin. Mal gibi görünüyorsunuz çünkü.